Bu projede beni ilk çeken şey bir lise dizisi olmasıydı. O çok hoş. Bir de e, ekipte de zaten sosyal medyadan tanıdığım isimler vardı. E, onlarla da böyle bir arada bir şeyler üretebilmek, bir şeyler yapabilmek çok hoş bir duygu. Sosyal medyada tek başıma e, içerik yazıp, e, üretip, e, bir dakikalık videoyu çekip, oynayıp, kurgulayıp yayınlamak e, şu anda beni bu duruma getirmesi çok hoş bir durum. E, evde tek başıma yaptığım şeylerin birileri tarafından fark edilmesi ve e, bunların aslında büyük bir projeye, büyük bir sete, ışıkların açılıp kameraların açıldığı büyük bir set ekibinin bulunduğu bir şeye dönüşmesi çok hoş bir duygu. Ee, İnşallah bu duyguyu bu sette doyasıya yaşayacağımızı düşünüyorum.